Dinozorlar hakkında her şeyi bildiğimizi düşünüyoruz. Ama aslında onlar hakkında her şeyi bilmiyoruz. Şimdi izleyeceğiniz video ise bunu fark etmenizi sağlayacak. İşte karşınızda dinozorlar hakkında bilmediğiniz korkunç gerçekler. 1. Kral neden kral? Tiranozorlar yaklaşık 65-70 milyon yıl önce Alberta'dan Teksas'a kadar modern Batı Kuzey Amerika'da yaşamışlar ve her zaman tüm dinozorların kralı olarak kabul edilmişlerdir. Grubun en iri ve en çok bilinen türü Latince adı genellikle zorba kertenkelelerin kralı olarak tercüme edilen Tyrannosaurus Rex'tir. Peki ama niye onları kral olarak kabul ediyoruz? Öncelikle T-Rex'ler en hızlı ya da en büyük etobur dinozor türü olmasalar da T-Rex birkaç özelliği yüzünden bu unvanı almaya kazanmıştır. Birincisi, kesinlikle en hızlı veya en büyük olmasa da yine de büyük ve hızlıdırlar. Güçlü uyluk ve kuyruklarını kullanarak saatte 10 ile 25 mil hıza ulaşabiliyorlarmış. İkincisi ise büyük dişleri varmış. Her biri 30 santim uzunluğunda ve tırtıklıymış. Ancak tam olarak keskin değillermiş. Aksine dişleri geniş ve matmış. Son olarak T-Rex'ler dünyanın en güçlü çenelerine sahiplermiş. İri ve güçlü çenesi de onların avcı olduğu görüşünü desteklemektedir. Kurbanlarındaki diş izleri ise T-Rex'in ete dişlerini geçirip yırtarak yediğini gösteriyor. Bu işlem esnasında güçlü boyun ve bacak kaslarını eti kemikten ayırmak için kullanıyormuş. 2. Vejetaryen dinozor. 3 boynuzlu yüz anlamına gelen Triceratops horridus otobur dinozor cinsidir. Otobur olmasına rağmen yine de rastlamak isteyeceğiniz türden bir hayvan değil. 3 metre boyunda, 9 metre uzunluğunda olan Triceratops horridus'un ağırlığı ise 4 ile 6 ton arasında değişiyormuş. Triceratops'un en dikkat çekici özelliği ise 3 boynuzu. Gözlerinin üstünde 2, ağzının üstünde ise bir tane boynuz varmış. Bir Triceratops yetişkinliğe ulaştığında boynuzları 3 metreye ulaşıyor ve yukarıya doğru kıvrılıyormuş. Triceratops boynuzlarını ise bölgesini ve eşini korumak için kullanıyormuş. Bununla birlikte boynuzlarını yaşayan, buna T-Rex'ler de dahil apex yırtıcı hayvanlarla savaşmak için kullanıyormuş. Onların bir T-Rex'i savuşturabileceklerine dair kanıtlarsa Triceratops fosilinde kanıtlanmıştır. Fosilin üzerinde T-Rex'in ısırığından iyileşmiş bir yara gözlemlenmiş. Bu da Triceratops'un baskın yırtıcıyla savaşabildiğini ve ısırıldıktan sonra bile uzunca bir süre yaşayabildiğini gösteriyor.
3. Hızlı ve aç. Bilinen en hızlı dinozorların Theropod dinozor sınıfına mensup Ornithomimidler olduğuna inanılmakta. En ünlü alt türlerden biri ise ilk Jurassic Park filmindeki deve kuşu benzeri dinozorlar olan Gallimimus bullatus'tur. Onların saatte 80 km koşabildiklerine inanılmakta. Bununla birlikte dişsiz oldukları göz önüne alındığında muhtemelen et yemiyorlar. Carnotaurus sastrai'ler de kesinlikle hızlı ve dehşet verici dinozorlarmış ve isimleri et yiyen boğa anlamına geliyormuş. Bu isimse onlara boğalarınkine benzer boynuzlarının olması sebebiyle verilmiş. Ayrıca Gallimimus'un aksine Carnotauruslar çok büyüklermiş. 4 metre yüksekliğinde, 10 metre uzunluğunda ve 2 ton ağırlığındalarmış. Büyük boyutlarına rağmen vücut ağırlıklarının %15'ini kaplayan büyük uylukları sayesinde şaşırtıcı derecede hızlıymışlar. Hesaplara göre ise saatte 64 km hıza ulaşabiliyorlarmış. 4. Hepsinin en büyüğü. Dinozorlar boyutları göz önüne alındığında çok büyükler. Bilinen en küçük dinozor olan Compsognathus ise sadece bir tavuk büyüklüğünde. Ölçeğin diğer tarafındaysa Argentinosaurus var. Şaşırtıcı bir şekilde spektrumun bu iki ucundaki hayvanlar yaklaşık 94 ile 97 milyon yıl önce birbirleriyle aynı zaman diliminde yaşamışlar. Argentinosaurus sadece dünyanın en büyük dinozoru olarak rekor kırmıyor. Aynı zamanda yaşayan en ağır ve en uzun kara canlısı. Bu kadar büyük olmasına karşın Argentinosaurus dünyaya küçük bir yumurtanın içerisinde geliyormuş. Bu dinozor türünün yumurtaları Hindistan cevizi büyüklüğündeymiş ve doğduklarında ortalama 10 kilo ağırlığında oluyorlarmış. Tam boyutlarına ulaşmaları ise yaklaşık 40 yıl sürüyormuş. Argentinosauruslar 8 metre boyunda ve 37 metre uzunluğunda dinozorlardır. Bu da onların yaklaşık 3 okul servisi boyutunda oldukları anlamına geliyor. Ağırlıklarına gelecek olursak bu dev dinozorlar 100 ton yani 12 Afrika fili ağırlığındalarmış. Hayata devam etmek içinse Argentinosauruslar günde 100 bin kaloriye ihtiyaç duyuyorlarmış. Bu da yaklaşık 200 Big Mac'e denk geliyor. Belki de bu hayvanın yapabileceği en etkileyici şey ayağa kalkıp arka ayakları üzerine durmak, öyle değil mi? Eminiz o yıllarda Argentinosaurus'ların altında krepe dönmüş çok sayıda hayvan vardır. 5. Jurassic Park bize yalan söyledi. Jurassic Park filmlerine göre Velociraptor grup halinde avlanan 183 santim uzunluğundaki dinozorlarmış. Ekranda çok tehditkar olan bu dinozorlar gerçek hayatta bundan çok uzak bir imaj çiziyorlarmış. Ayrıca filmde gösterildiği gibi büyük değil, küçük bir hindi büyüklüğündelermiş. En fazla baştan kuyruğa 182 santim uzunluğunda ve 33 kilo ağırlığındalarmış. Filmde gösterilen Velociraptorlar aslında 25 milyon yıl önce yaşamış Deinonychus'lara çok benziyor.
Yaklaşık 2,5 metre uzunluğunda olan bu dinozor türünün ayaklarında kalın pençeleri varmış. Ayrıca şaşırtıcı bir şekilde ilk Jurassic Park filminin yayına girdiği gün dünyanın en büyük yırtıcı kuşunun hangisi olduğu açıklanmış. Bu kuş Utah Raptor'dır. Utah Raptor, Jurassic Park'taki yırtıcı kuşların büyüklüğüne daha çok benziyor. Utah Raptor 7 metre boyunda, 2 metre uzunluğunda ve 1100 kilogram ağırlığındadır. Ayrıca her biri 24 santim uzunluğunda olan ayak parmakları varmış. Bunları ise avını tutmak ve onları parçalamak için kullanmaktaymış. 6. Ses bariyerini aşan ilk yaratık insanlar değil. Yaklaşık 155 ile 159 milyon yıl önce yaşayan Apatosaurus'un bir türü Brontozor ses bariyerini geçmeyi başarmış. Apatosaurus şaşırtıcı büyüklüğüyle ünlü olan bir dinozor türüdür. 21-23 metre uzunluğa ulaşabilen bu dinozorlar 20 ton ağırlığa erişebiliyorlarmış. Bu ölçülerse onları dünya tarihinin en büyük kara hayvanlarından biri yapıyor. Bu hayvanı diğerlerinden ayıran en önemli özelliği ise Indiana Jones gibi kamçı olarak kullandıkları kuyrukları. Bilgisayar hesaplamalarına göre kuyruklarını o kadar hızlı kırbaçlıyormuş ki ses bariyerini geçerek ses patlaması yaratıyormuş. Bu kilometrelerce uzaktan duyulacak top benzeri bir patlama yaratıyormuş. Kuyruğu etkili bir silah olmasa da potansiyel yırtıcıları korkutmak için bir uyarı niteliğinde kuyruğunu kullanıyormuş. Ama eğer kuyruğuyla rakiplerini korkutmayı başaramazsa bu sefer ayaklarını sertçe zemine vuruyor ve yine çok güçlü bir ses çıkarıyormuş. 7. Dev sürü avcıları. Sürü davranışı etoburlarda olduğundan daha çok otoburlarda yaygındır. Birkaç türün sürü halinde yaşadığına dair kanıtlar olsa da etoburlar arasında sürü halinde avlanmanın yaygın olup olmadığına dair herhangi bir kanıt yoktur. Bununla birlikte sürü halinde yaşayan en büyük etobur dinozor Mapusaurus'tur. Araştırmacılarsa Patagonya'da buldukları yarım düzineden fazla Mapusaurus kemiğinden böyle bir sonuca varmışlardır. Bu fosiller en azından hayatlarını kaybettikleri an birlikte olduklarını gösteriyor. Buysa avlar için kötü haber. Çünkü Mapusaurus'sa hatta sürüsüyle birebir karşılaşmak hiçbir canlının isteyeceği bir şey değil. Mapusauruslar T-Rex'ten daha büyüklermiş. 13 metre uzunluğunda olan Mapusauruslar yaklaşık 8 ton ağırlığındalarmış. Ayrıca tahminlere göre Mapusauruslar bölgede yaşayan kendilerinden 10 kat daha ağır en büyük dinozor olarak kabul edilen Argentinosaurus'u avlamak için bir sürü halinde dolaşıyormuş. 8. Bazı T-Rex'ler yamyamdır. Bazı insanlar için dinozorların yamyam olması şoke edici olmayabilir. Sonuçta dinozorlar hayatta kalabilmeleri için çok fazla yiyeceğe ihtiyaç duyan etobur hayvanlardır. Bu yüzden aynı türün başka bir dinozor yemesi o dönem için çok normal. Aslında tam olarak böyle değil. Dinozorlara dair birçok şey aydınlatılmış olsa da dinozor yamyamlığına dair sadece doğrulanmış tek bir vaka var.
Dinozor yamyamlığının doğrulanmış vakası 70 ile 66 milyon yıl önce Madagaskar'da yaşamış Majungasaurus türü dinozordur. Majungasaurus ayrıca Güney Yarımküre'nin T-Rex'idir. 7 metre boyunda ve 1,5 ton ağırlığına sahip bu yamyam dinozorlar o zamanlar bölgede yaşayan en büyük yırtıcı hayvanlarmış. Araştırmacılar üzerinde büyük diş izleri olan Majungasaurus kemikleri bulmuşlar ve diş izlerinin başka bir Majungasaurus'tan geldiğine karar vermişler. Çünkü bölgede o kadar büyük diş izlerine sahip başka bir yırtıcı kuş yokmuş. Bu bulgu bilinmeyen sebeplerden dolayı bir Majungasaurus'un kendi türünden birini yemeye karar verdiğini göstermektedir. Dinozorlarla ilgili en şaşırtıcı gerçeklerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki hangi korkunç gerçek sizi daha çok şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.